Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir elmalı tarifle geldim. Öncelikle 2 tane elmamızın kabuklarını soyalım. Sonrasında da 4'e kestikten sonra orta kısmındaki sert kısmını da alalım. İnce dilimler şeklinde videodaki gibi keselim. İster tahtada kesin, nasıl kolayınıza geliyorsa, isterseniz de elinizde böyle dilimler oluşturun. Tamamını doğradım. Kalıp olarak da dikdörtgen borcamımı kullandım. Alt tabanına petibör bisküvi kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde sıra sıra dizelim. Ben toplamda 19 tane bisküvi kullandım. Bisküvilerin ebatına göre de miktar değişebilir. Alt tabanına bu şekilde dizelim. Son sırasını ben böyle yanlamasına koydum ve toplamda 19 tane bisküvi kullanmış oldum. Sonrasında da dilimler haline getirmiş olduğumuz elmamızı bu şekilde üzerine dizelim. Benim birazcık elmam kaldı, onları da kendim yedim. Sizler de o şekilde değerlendirirsiniz. Bir tatlı kaşığı da ben tarçın kullandım. Sizler daha az seviyorsanız miktarını azaltabilirsiniz. Bir çay bardağı da iri çekilmiş ceviz kullandım. Bu görmüş olduğunuz bardağım benim büyük olduğu için yarım görüyorsunuz ama normalde 100 mililitrelik bardakla bir çay bardağı kadar ediyor. Daha çok da ekleyebilirsiniz, daha da azaltabilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin. Bu kısmını yaptıktan sonra da kekini hazırlayalım. Tarifimiz için 3 tane yumurta kullanıyorum. Çırpma kabına kırdım. 1 su bardağı da toz şeker ekliyorum ve mikser yardımıyla yaklaşık 3 dakika çırpıyorum. Burada yumurtayla şekeri çok güzel bir şekilde çırpmanız çok önemli. Tarifimizde yoğurt kullanmıyoruz, süt kullanmıyoruz, sıvı yağ kullanmıyoruz. O yüzden de yumurtayı çok güzel bir şekilde köpürtmeniz önemli. Un olarak ben 1 su bardağı tamamıyla dolu, ikinci su bardağımızda çeyrek olacak şekilde ekledim. Miktarlarını yine açıklama kısmına not olarak düşerim, oradan da bakarsınız. Bir pakette kabartma tozu ekleyelim. Mikserimizi çalıştıralım, unu da yedirelim.
Kıvam olarak koyu bir kek hamuru oluyor. Kenarlarında birazcık un kırıntısı kalıyor. Onu da spatula ile yediriyorum. Hem de sizlere kıvamını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı biraz koyu oluyor. Üzerine dökerken, üzerine yayarken kameramı kapatmadım. Tamamını da sizlerle paylaşıyorum. Malzeme olarak çok az bir malzeme kullandığımız için kek harcımız çok az oluyor. Üzerine de eşit bir şekilde yayabilmeniz için de eşit bir şekilde dökmeniz gerçekten çok önemli. İlk kez yapacaklar biraz yayarken zorlanabilir. O yüzden de detaylı bir şekilde göstermek istedim. Kek harcımız çok az olduğu için spatula ile yaymak gerçekten çok zor olabilir. O yüzden de bir tane bıçak kullanmanızı öneririm. Bu kısımlarını sizlere detaylı bir şekilde gösterebilmek için de kameramı kapatmadım. Birazcık hız katarak tamamını göstermek istiyorum. Yayarken de böyle küçük dokunuşlarla yaymaya çalışın, yoksa altındaki tarçın kalkabiliyor. Tarifimiz gerçekten çok ama çok lezzetli. Sadece bunu yayarken biraz zorlanıyorsunuz. Onu da yavaş yavaş dikkatli bir şekilde yaparsanız hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Kek harcını bıçak yardımıyla eşit bir şekilde yaydırdıktan sonra da önceden ısıtılmış 170 derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Benim fırınımda ortalama 30 dakikada pişiyor ama her fırın farklı olabilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Benim fırınımda ortalama 30 dakikada pişiyor. Fırından çıkardıktan sonra oda ısısında soğutalım. Soğuduktan sonra da üzerini kapatacak kadar da pudra şekeri serpiştirelim.
Bunu servis yaparken normalde şöyle bir yuvarlak kalıp kullanıyorlar. Şöyle bir tane göstereyim sizlere. Şöyle yaparak yuvarlak bir şekilde çıkartıyorlar. Böyle. Ama bu şekilde servis yaptığınız zaman şu kenarlarında kalanlar ısraf oluyor. Hani onu sonrasında servis yapmanız biraz zor. O yüzden de dilimlemek daha mantıklı. Ben size sunumunu göstereyim. Sizler nasıl tercih ederseniz o şekilde yaparsınız. Ben böyle yapıyorum. Yani kare kare dilimliyorum. Söylemiş olduğum gibi bu kısımlar ziyan oluyor. Servis yapamıyorsunuz. Özellikle de misafiriniz falan gelmişse yazık oluyor yani o kısımlarına. Keki aynı pandispanya gibi çok lezzetli. Elmayla da çok yakışıyor. İster bu şekilde servis yapın, İsterseniz de bu şekilde. Benim favorim bu şekilde. Çünkü söylemiş olduğum gibi ziyan olmuyor. Bisküvisini de göstereyim. Gerçekten çok güzel oluyor. Şunu da şöyle yakından göstereyim. Gerçekten güzel bir lezzet, denemenizi öneririm. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzledikten sonra lütfen beğeni ve yorum bırakarak destek olursanız sevinirim. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.